Gel oğlum. Gel korkma gel. Gel gel gel. Gel. Bak bu Şerif abin. Bu Sarı abin. Bu da Ferhat.
Ferhat. Kuyu dibinden misin oğlum sen? Adamsın yani ha? Adam mısın lan? Ferhat şimdi sana bir şeyler soracağım. Bana doğru cevap vereceksin ama, tamam mı?
Ne soracaksın?
Hapishaneyim. Kork korkma. Korkma oğlum korkma. Kimse yok burada içeriden. Kimse bilmeyecek konuştuğunu. Tamam tamam.
Ne oldu? Neymiş? Ne dedi doktor?
Bir şey yok ya. İyileşecekmiş.
Böyle mi dedi?
Öf, ya git okulunu oku, bir şey yap. Ne taktın sen bu adama?
Bana bak. Vallahi paralarım seni. Bir uyansın parçalarını toplar gidersin buradan. Adam gibi cevap ver. Ne dedi doktor?
Manyaksın oğlum sen. Deli. Yarın uyanırsa kurtulur dedi. Tamam.
Uyanmazsa ne olurmuş?
Tamam sen konuşma. Biz soralım, doğruysa sen kafanı salla. O zaman konuşmuş sayılmazsın. Ha Ferhat?
İçeride. Vurdular mı oğlum sana? <clears throat> Mahkumlar? Gardiyanlardan? Peki. Sait?
Korkma korkma biz senin tarafındayız. Korkma.
Aç bıraktılar değil mi seni?
Gökte yıldız söner şimdi, annem beni anar şimdi.
Aileni de göstermediler. Peki oğlum içeride...
Sevdiğim var kanar şimdi. Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
İçeride
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
dokundular mı sana?
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Tehdit ettiler değil mi seni?
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Diyemedin sen de kimseye. Korktun sen de. Çok korktun.
Bir fidandım,
Ama daha çok utandın değil mi?
fırtınaydım, duruldum, yoruldum, çok yok.
Bir, bir günah işlemiş gibi.
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Peki, peki Sait, Sait'e dedin mi?
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Dedin değil mi? Hiçbir şey yapmadı değil mi o?
Siz benim neden sustuğumu nereden bileceksiniz?
Sen dedin. Sait abi ne olur dedin değil mi? Yapmayın dedin değil mi oğlum?
Siz benim
Yalvardın değil mi? Ne olur Sait abi yapmayın. Ama Sait it gibi baktı değil mi? Sait büyük mahkumlara dokunmaz değil mi? Ha? Hiçbir şey yapmadı. Yalvarırım Sait abi dedin. O öyle durdu değil mi oğlum? Konuşsana. Yardım istedin. Sait abi ne olur dedin. Ne olur Sait abi ne olur dedin değil mi oğlum? Ama Sait yardım etmedi değil mi? Konuşsana Ferhat.
Abi ne olur vurma.
Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz?
Öldüreceğim. Öldüreceğim ben bu herifi öldüreceğim ben. Öldüreceğim Sait'i.
Neden kaçtığımı nereden bileceksiniz?
Tamam.
Sait'e bir şey mi yapacaksınız?
Bir şey demiyorsun ki bir şey yapalım be oğlum.
Bir şey yapacaksanız derim ama. Alt katta bodrum var. Uslu durmayanları oraya alıyor Sait.
Ee?
Dövüyor işte orada. Kamera varmış. Hepsini kasetlere alıyor.
Niye?
Öbür çocuklara izletiyor. Size de böyle yaparım diyor.
Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde,
Peki sen biliyor musun bu kasetlerin yerini?
Kasasındaymış.
sakallarım pas içinde.
Hep öyle diyor. Ben sadece bu kadarını biliyorum.
Sustuğumu Nereden bil?
Bulalım aga.
Siz benim
O kasayı bulalım.
Nasıl bulacağız? Giremiyoruz ki içeri.
nereden bileceksiniz? Siz benim neden sustuğumu nereden bileceksiniz?
Ancak evet.
Siz benim kime küstüğümü nereden bileceksiniz?
Bekle Sait. Sirenlerin sesini bekle.